Şimdi sorumuzu inceliyoruz. Kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki tarlanın alanı 90 metrekareymiş. Yani şu gördüğünüz tarlanın alanı 90 metrekareymiş. Biz dikdörtgenin alanının ne olduğunu biliyoruz. Dikdörtgenin alanı kısa kenarıyla uzun kenarının çarpımıyla bulunur. Kısa çarpı uzun diyebiliriz dikdörtgenin alanına. Bu alan neymiş? 90'mış. Yani bana burada soru diyor ki bana 90'ın çarpanlarını bul. Neden? Tam sayıymış çünkü. Tam sayı olduğu için bana 90'ın çarpanlarını bul diyor. 90'ın çarpanlarından yürüyeceğiz. Yürüyoruz. 1 çarpı 90, 2 çarpı 45, 3 çarpı 30, 94'e bölünmüyor. 5 çarpı 18, 6 çarpı 15, 9 çarpı 10. Şimdi hocam buna göre tarlanın çevre uzunluğu en az kaç metredir diyor. Tarlanın çevre uzunluğu en az kaç metredir diye soruyor. Çevre neydi? Çevreyi biz 2-3 farklı şekilde buluyorduk. İlk yol kısa ile uzunu topluyorduk. 2 ile çarpıyorduk. Bu bir çevre yöntemiydi. Ya da bunun içeri dağılmış hali olan iki kısa kenar ve iki uzun kenarı topluyordum. Yani iki tane kısa kenarı var çevrede, iki tane de uzun kenarı yok mu? Çevre dediği için çevrede ya da kısa kısa uzun uzun da toplayabilirim. Fark etmez. Burada birbirine en yakın olan değeri 9 ile 10 alıyorum. Neden derseniz 6 ile 15'in toplamı 21, 9 ile 10'un toplamı 19. Yani yukarı doğru çıktıkça bu kısa ve uzun kenarın toplamı artıyor. Dolayısıyla çevre artıyor. O yüzden ben kısa kenarına 9, uzun kenarına 10 diyorum. Şimdi çevre hesaplıyorum. Çevre eşittir 2 çarpı kısa kenar 9, uzun kenar 10. 2 çarpı 19'dan çevre 38 metre bulunur. Tarlanın çevresi en az 38 metreymiş.